Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi kimler geldi? Eden Hazard, Shinji Kagawa, Paul Scholes. 106-107 seviyelerinde oluyor Hazard. Şöyle bir taktik deneyelim bir tane arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kadromuzu böyle yaptık. Yani Konami en azından demesin o kadar bedava oyuncu verdim, onları niye kadroya koymuyorsun? Çakal demesin diye Neymar olsun, Hazard falan. Bunlarla kötü bir kadro yaptık arkadaşlar. Bir tane böyle deneyelim bakalım çıkacak mı? Evet arkadaşlar, geldik bakalım. Buradan sizce çıkar mı çıkmaz mı? Şöyle bakalım nasıl bir taktik, tümünü gör diyelim. Bu herhalde sırala pozisyondaymış. Şöyle yukarıya baksın pozisyon. Kaleciler üstü olsun. Böyle geldik. 1 2. Hazard önceden böyle bir tek atmıştı bu hesap. Aynı taktiği deneyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gene Hazard'a tek atar mıyız be? Yıllar önce atmıştık. Hayır. Hazard stoper oynamıyor. Nasıl yapalım? Bir de yakınlarda bir taktiğimizde Abiyat'a bir hesaptan çıkarmıştık. Bunu şöyle özelliklerine bakıyoruz. Bir kez daha. Sonra bir iptal, iki iptal, üçüncü de Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak dedik. Gel be Hazard. Kaleci değilsin be Hazard. Bu ne savunmadan? Ulan yukarıda olsaydı gelecek miydi? Bu nasıl bir şey yani? Şöyle olsaydı. Ha, yukarıdan da gelmedi. Ha, şu oradan gelmiş. Evet. Şöyle zaten bedava şeylerimiz yoktu.
Bugün ne yapıyoruz? Diğer hesaptayız arkadaşlar. Bir taktiğim var. Şöyle. Bir tabii ki kimler geldiğini biliyorsunuz. İlk baş kadroyu göstereyim. Şöyle bütün epikleri çıkarttım kadrodan arkadaşlar. Kadroyu böyle kötüleştirdim. Kadroyu kötüleştirdikten sonra arkadaşlar diğer telefondan çıkmış çünkü onda da beleşleri açacağımız için hem onu hem onu yapacağız. Burada kimler gelmiş arkadaşlar? Eden Hazard, Shinji Kagawa, Paul Scholes gelmiş. Bakalım ücretsize tek atabilecek miyiz? Şöyle benim Hazard önceden attığım bir taktik vardı. 1 2, bakalım Hazard gelecek mi? Ortadakine iki kere tıkla. Bir iptal, iki iptal, üçüncü de Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Baktık ücretsiz geliyor mu?
Nadir döndü lan. Bu telefon biraz eski olduğu için de olabilir. Ne oldu lan? Öyle bir geldik yok, tamam. Okidoki. Öyle bir dondu. Bu telefon biraz eski olduğu için. Ama maçlarda kazandırıyoruz. Şimdi ne yapabiliriz? Tümünü gör dedik. Bunlar niye yukarıda? Sırala. Bak burada bir şeylik yapması. Pozisyon diyelim. Bir aynı taktiği bir daha deneyelim. Shinji Kagawa 1. Çok ağır telefon. 2. Bu zaten yedek hesap, günlük giriş falan yapıyorum arkadaşlar. Bir iptal. 2 iptal. Üçüncü de Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak dedik. Bence gelmeyecek. Gelmedi. Neden şaşırmadım? Ama nasıl kasıyor? Evet, şaşırmadık. Şimdi yani tek şansımızı denedik. Şimdi bir de şeyden deneyelim. Raul direkt anlaş dedik. Ya o zaten gelmişti. Gelsin istemem. Ki şaşırtmadı beni.
Bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.